Neydi la o? 40 kişi de Çin'i basıyordu ya. O destanı yazacağız şimdi. Alparslan mıydı?
We're here in search of lost artifacts and
Alparslan.
Apo.
items buried deep below the surface.
Kürşat.
Kürşat.
The scanner has picked up a target.
Mükemmel kasmıyor oyun.
Go to the dig site.
Oyun kasıyorsa grafikleri düşürün.
Şey. Tamam şu an kasmıyor.
Grafikler çok yüksek dedi.
İlkten
Polis sen önden git. Sen parçalaman lazım her yeri. Ateş ediyorlar ama.
bu ne lan? Bilemedi aşağı.
Kanka yere bir şeyler düştü, gördün mü? Bak şu mavileri görüyor musun?
Aynen. Kapsül.
Ha, X'le alacaksın onu. Oradan çık, bomba var orada.
Kapsülle vuruyor la adamı.
Aldın mı kapsülü?
Aha.
Tamam, bunu ileri taşıyacağız büyük ihtimalle. Ben tak takla oynuyorum ya. Neler yapıyorsun Toli? Helal çocuksun. Vaa!
X. Oğlum bu aynı map. Evet. Bak benim oynadığım ne lan? Ne diyor?
Kanka mapler çok benziyor zaten ilk başta ya. Değişmiyor neredeyse. Sarı alan bak şurası diyor. Toli gir içine. Oraya gir. Şimdi şey düşecek. Bir tane makine düşecek. Bu aldığın mavi şeyler var ya.
Hı.
Onlar enerji veriyor. Bak şu an güç %58'de solda yazıyor.
Excavator is ready to go.
Gördün mü?
Keep it powered and
Aynen.
Düşüyor gücü.
protected from enemy fire.
O mavi taşıyan adamları öldürüp o mavilerden getireceğiz. %100 yaptım düşüyor.
Aha var burada.
Ondan sonra koruyacağız onu. Al o maviyi.
Nasıl alıyorduk?
X'le.
Hı.
Şimdi ha güç dolmuş tamam. Şimdi bunu koruyacağız sadece. Süresi yazıyor bak yanda. Bir dakika koruyacağız. Şimdi bunlar gelip duracaklar. Şimdi beni bir izlesene şurada, gel bir. Bak orada dur. Makinenin yanında dur, beni izle.
Orada dur la.
Dur bir an.
Bak bak beni izle. İzliyor musun?
Ha.
Bak şimdi. <laughs> Karakter kendi kesiyor kanka.
O ne la?
<laughs> Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Bir
Bu şey Master Yi'nin Q'su.
An artifact has been located.
Yardıma geldim geli.
Proceed to the dig site.
Yardım. <laughs> Eyvallah kanka.
hiç boşluğa vuruyor sanki böyle. <laughs>
La sıksana.
Kanka bir tane mavi al eline, diğerine gidelim. Buldun mu?
Bulduk.
Tamam, bir tane ben alacağım şimdi. Aldım. Gidiyorum diğerine. Bu zaten oldu.
Excavation complete.
Tamam.
Diğer, bak mesela görev bitti aslında.
Look what we found. Extraction is available.
Ama bunu uzatabiliyoruz daha. Daha fazla kazanmak için, anladın mı? Şimdi gel biz B'ye gidelim. Normalde görev bitti şu an.
Sola gidiyor. Sarıya git.
Sarıya geldi.
Kanka biliyorum da iyi yetenek çıkıyor la.
Ben açtım burayı, B'yi. Gücün ilkini verdim.
Griye gittim.
Geliyor.
Excavator deployed. Protect the unit while it
B'ye gel kanka.
Geliyor.
B yazıyor.
extracts the artifact.
Sen gücü koy kanka. Ben bir tane daha bulmaya çalışıyorum çünkü.
La E E. E vurmuyor mu bazen ya?
Kanka güç %30'dan başka mavi yok mu?
Var burada da. Ha.
Güç dolu kanka, bitti.
Nerede?
Sırık silah uzmanlığı.
Kanka sen etrafta gezin. Ben onu korurum. Sen şeye geç. Sandık mandık ara, bir şeyleri kır. Sana item lazım böyle. Ben burada savaşıyorum.
Getirdim ya. Bunları açtık işte ya. Değil mi?
Kanka C'yi gösteriyor ya sarı.
Ha.
Bir tane mavi al, C'ye git. Bu da bitti.
Kırpık şah. Severim. Suikast ha.
Yukarıda. Gürkan gitti oraya buldu. Aha.
Güç doldu kanka. Ay patladı pezevenk. Şu büyüyü kessene.
Ha.
Bak bak parlıyor adam deli gibi benim burada. İtem düşer belki. Geliyor mu?
Geliyor.
Bak şu mağaranın içinde parlıyor bir tane koli. Solunda kalıyor senin. Bak patladı, görüyor musun?
Üstün 115 verdi la. Para verdi herhalde.
Ha.
Az önce de sana kestirecektim. Ben onu az önce yanlışlıkla tek attım.
Look what we just uncovered.
Ay, aradığım bir tane itemi düşürdüm yanlışlıkla. Ananı nasıl oldu? Toli. Mavi var mı bir etrafında?
Bende var burada.
Dur bir tane daha varsa bir bakayım. Tamam gel dördüncüyü açalım. Ya burası item kasmak için işte burada. Ha gel kes, iki tane var.
Öldük.
La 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 ne yapıyor lan? Ne vuruyorlar lan? Valla iyi vuruyorlar ha. Keseyim mi?
Şuradan keser ya.
Kes bakalım. Patlıyor benim dikkat et.
Biri öldü.
Tamam.
8 seviye oldum lan. Güzel ama. Hakikaten mi?
Enerji yoksa yanıma gel, burada var iki tane. Bunların birer tane alalım, diğerine gidelim. Hatta iki üç tane değil, dört tane falan var herhalde.
Burada enerji yok. Ne lan? Kim sıkıyor bana? Oğlum sizi yerim lan. Siz kimsiniz la?
Galiba.
A scanner has picked up a target. Go to the dig site. Excavator is ready to go.
Ne ki?
Keep it powered and protect it from enemy fire.
Enerjili adam var mı ya?
Birini Allah korktu.
%57.
Aha aha.
La Toli. Onu korusana gidip diğerini. Yanlışlıkla ikinciyi açtım ya.
Excavator deployed.
Toli.
Protect the unit while it extracts the artifact.
İkinciyi mi açtın?
Yanlışlıkla E'yi de açtım. B'yi korusana.
Evet.
Hemen yakındaymış lan dibinde. Uçarken açtım yanlışlıkla. Da enerji yok. Enerji bitecek şimdi la. Harbi enerji yok ya.
Burada var.
Burada var da.
O onu kullandı. Ha seninki dolmuş Toli.
Benimki dolmuş. Gel.
Var mı enerji?
Var.
Var iki tane hem de.
The
3 tane var.
Tamam geliyor.
excavator has run out of power. Find a cell.
La E'ye basamıyoruz ya.
1 1.
Kanka enerji alıp bir E'ye gelsene. Ha burada varmış bir tane daha adam gelmiş zaten. Tamam. Lan nereye gitti benim? La elimdeki enerjiyi atmışım yanlışlıkla ya.
Buraya basıp duruyor tabii eminim.
Dig complete. Your hard work has just been rewarded.
Ay oğlum yay için muhteşem bir şey aldım.
Ha bana da düştü herhalde la. O sana mı geldi?
Sana da mı geldi?
Solda gösterdi ama.
Kanka bura bitti.
He.
Gürkan'a yardım et artık alsın da.
Tamam şeyleri alıyor.
The excavator has lost power. Find another cell.
%20 enerjiyle bitireceğim şimdi burayı. <laughs> Enerjiyi hiç fullleyemedim. Hiç.
Dolu diyorlar.
Doldu la.
Nasıl tekte doldu lan?
Kimi geçiyordu?
Bir koydum.
Ha şeyden doldu demiş olabilir.
Doldu.
Süre az kaldı ya. O süreye yetecek.
Hmm.
Tabancaya güzel bir şey aldım. Ben de bayağı item kasamıyorum ya.
Sen buralara girmedin mi oğlum daha önce?
Girdi ya. Kanka ben oyunu ilk zaman item kasarak oynamıyordum ki. Dümdüz sadece milleti kesip görev tamamlayıp geçiyordum. Mesela az önce aldım ok için olan özelliği yeni aldım ben de. İlk defa aldım.
Ya ne yapıyorsun la burada? Bak yapacak değil mi?
Look what we just uncovered.
Wow.
Of 2000 kredi verdi. Sana da verdi mi?
Zula bilmem nesi verdi de.
Kanka şunu alsana.
Göremedim.
Bir tane daha var bak burada enerji. Al. Bak böyle biraz daha açıp item kasabiliriz.
La onu alamıyorum la.
La alabiliyorsun, nereye gidiyorsun? Aha burada iki tane var zaten. Birini al.
<laughs> Şurada da var alsın.
Gel. Gel diğerine gidiyor. Bura değil. Kanka şu etrafta bir gez. Mermi falan bitiyorsa toplarsın. Öldürdüğümüz yerlerde.
GG bozdun ya.
Gök darbesi.
<laughs> Ne güzel hareket yapacaktın.
Hareket yaptıydı bir kişi.
Kanka ben sadece bire bastım. Benim karakter <laughs> içlerinde dolanıyor. Aa lan bunu çok dövmüşler lan bu kadar nasıl öldürdü? Sen hiç korumamışız kanka.
Kanka 7 seviye geliyor artık. Tek seviye geliyor karşı taraf.
Ha biz biraz eğlencesine takıldık da artık sormuyor ya. Bitiriyoruz değil mi artık? Bu da bitti.
Yani
Look what we just uncovered.
Tutun ammo bilmem ne cephane diyor.
Kanka zaten az sonra koruyamamaya başladım. Biraz daha 10 seviyeye yaklaşacak karşı taraf.
Şey kayboldu zaten. Yeşil çıkış kayboldu. Fark ettiniz mi?
Ha.
Sonuna kadar devam.
Ha.
Bence videoyu durdur Furkan. Ben bu videoyu niye atayım amına? Farmlayacak zaten. <laughs>
O ne la?
Herhalde ona tamamladığımızda falan öyle çıkaracak herhalde çıkış.
Ne yaptın lan sen ya?
Göklerden gelen bir karar vardı.
Kanka kalkan basmış. Ben de içine girip X'le öldürdüm.
Olur. Enerji al diğerine gidelim madem zaten çıkamıyor.
Enerji ver.
Bende de var, hadi gidelim.
200.
Alam lazım olur.
Neyse ben taramalıyı alayım bari, artık karkat işe yaramıyor.
Nereye girdin lan?
Fa, va. O ne lan? Çok şey. Evet. Evet. Şimdi gelin.
11 seviyeler gelmiyor.
Headshot. Kill.
Kanka şimdi sadece şeyi korumaya odaklanabilirsin artık.
Headshot.
Zaten çok geliyorlar. Kasarsın. Makineyi koru sadece.
Headshot. Headshot.
Ölmüyorlar, fark ediyor musun?
Öldü.
Poli öldüremiyor kanka artık.
<laughs>
Yakında 3 öldürüyor ama artık.
Kanka elindeki daha yüksek level çünkü.
Ne 11 seviye. Bakalım daha ne kadar gidebileceğim onu merak ettim.
Ya benim elimdeki enerji nereye gitti ya? Ne güzel enerji aldıydım ben. Diğerine geçeriz diye.
Benim enerjiyi de düşüyor.
Bak burada var hemen solunda.
Çok savaşınca düşürüyoruz herhalde elimizden bunu. O da bitti.
Excavation complete.
Al
Look
Oo 2000
al, solda
what we found.
kredi daha.
enerji var.
Aha yerde enerji dolu bak burası başlanacak. Buldun mu?
Buldum.
Buldum. Tamam gidelim.
Hadi gidelim. La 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 la. Hayır la.
Sağ.
Çok seri kaçtım oradan var ya.
Ah be.
Felaket seri kaçtım oradan.
Poli ilk ölüşünü <laughs> gerçekleştirdi. Kaç oğlum şuradan git de Gürkan yanına.
Ha şu enerjiyi alayım.
Var oğlum önünde. Yok mu?
La yok, öldüm de gidiyor.
Git.
Allah patlama. La zıplasana ya. Tamam.
Onu bir ayarlayabilse.
La sen açtın mı?
Excavator is ready to go.
Ben açtım.
Keep it powered and
Ha ben de büyükleri
Bu
protected from enemy
kesiyordum.
15 level bu.
fire.
15 seferler gelmiyor başka.
Gelmesin diye büyükleri kesiyordum arkada.
The scanner has picked up a target.
La harbi mi? Sen de mi açtın?
Go to the dig site.
Yok hayır hayır. Ben büyük büyük yaratıkları kesiyordum arkada gelmesin diye.
Ne la?
Kardeşimi bırakın.
We need another power cell for the excavator.
Şey al, şey al şuradan. Şunu al da gel. İkisini.
Oğlum biz bir tane daha açmışız yanlışlıkla.
He, onu sen mi açtın? Bunu ben açtıydım.
Ben bir şey açmadım.
Excavator destroyed.
Yok la, o ikisi beraber açıldı bunların.
Protect the remaining dig sites.
Allah.
Bomba atıyor şuradan.
Kanka
Hadi şöyle. Boşa vurma. Adam. Helal. Bitti.
Gittim ya.
Şimdi sana biraz yardım edeyim. Adam şeyi koruyor, sen etrafta dolanıyorsun.
Dig complete.
Yüz kuruyor.
Your hard work has just been rewarded.
Tamam kanka, bence kazı işlemi bitti bence.
Hayır hayır, devam. Ölesiye
Can alamadım ki. Can alsam şimdi öleceğim zaten büyük ihtimalle.
Adamlar var bak.
19 level geliyor kanka. Bu arada demin girdiğiniz yerden daha yüksek leveller gelmeye başladı. Demin 15 leveller geliyordu.
Ne oldu la, bir elektriklendim ben.
Seviye aldım.
Kanka o ihtimalle.
İstiyor musun?
An artifact has been located.
Aha. Sen gördüğün her şeyi al.
Proceed to the dig site.
Bilmiyorum.
Excavator is ready to go.
Aha Endo.
Keep it powered and protected from
Evet.
50 Endo.
enemy fire.
Verdim şeyi. Gücü verdim gücü. Enerjin varsa gel ver.
Verdin mi? Oğlum ben de buraya verdim.
Tamam, aynı yere verdim.
Yok. İki yer açıldı.
Ay aman o F'ye gitmiş. Tamam tamam. Neyse bakalım. Yaşarsın herhalde peki değil mi?
Kanka bilmiyorum ki ya.
İnşallah.
Yani. <laughs> Ohoho.
Geleyim mi?
The excavator has lost power.
Kanka soruyu <laughs> sonra çektim.
Find another site.
<laughs> Öldüm kanka.
Ben bunu doldurdum, geleyim mi?
Kanka gel.
Geliyorum.
Vur direkt. Bir.
Ya biri vuruyoruz da bir de falan işlemiyor ki ya.
Bir sersemletir kanka.
İşlemiyor artık ya.
Ben buna güç verdim.
The scanner has picked up a target.
Kanka diğerini korumaya gitsene.
Go to the dig site.
Diğerinin başında birileri var mı bilmiyorum.
Tamam geliyorum ben. E'ye doğru gidiyorum. Aman A mıydı o?
Kanka bizim diğeri nerede ya?
Excavator destroyed.
Senin açtığın hangisiydi?
Protect the remaining dig sites.
Bu işte.
Kanka senin solunda kalıyor.
Bende gözükmüyor. Kapanmış o.
Kapanmış o. Yenilmiştir herhalde.
Bilmiyorum, şey kazı parçalandı değil mi makine?
Yo.
Demiştir sana.
Ama çok vuruyorlardı kanka la.
Ha olabilir büyük ihtimalle.
Onun için.
Tamam bunu koruyak biz de. Kanka büyükler geliyor ha. Boss geliyor söyleyeyim bu arada.
23 level.
Look what we just uncovered.
Ohoho, yakın dövüş verdi.
Karşı koyma şansı olur.
Darbe. Girdim yine birilerinin aralarına ve kaçtım, kaçamam. Şeyde buradaymış zaten lan.
Evet. Burada.
Oho! Yere bir koydu.
Oğlum kendi karakterimi kontrol edemiyorum. Ortalık o kadar karıştı.
Hı.
Kanka bu oyunu çok hızlı diyordum ya işte bunu diyordum. <laughs>
Ne oluyor, ne gidiyor ben hiç anlamadım. Bura bitti bu arada.
Kanka bitti de gidemeyiz ki şu an. Bence artık çıkışın vakti gelmiş gibi. <laughs> Ne dedin Toli?
Ölürsen aldığın itemler olmuyor mu?
Kanka 5 hak veriyor ya.
Hı.
O kadar ölürsen yani şey görev iptal olursa alamazsın. Görev iptal etmemen gerekiyor.
Oo, bozukayla çaktık abi.
Bence çıkın kanka. Tolunay'ın iki şansı var.
İkimiz de öldük. Aynı anda tek yedik ha. Gidelim Toli.
Kanka gidelim.
Koş. Direkt kaç. Direkt uzaklaş buradan.
Heh.
Sarıya mı gidelim?
Max Payne yap geliyor buraya kadar. Şimdi itemlere bak sağ alttan. <laughs> Listeye bak aşağı doğru indi. <laughs> Sana bir söyleyeyim mi? Endo Mendo kazandık bu arada. Kaç endo vermiş sana?
Bakalım.
395.
395.